Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında tamamen ücretsiz olan abone ol yazısını tıklarsanız çok sevinirim. Kanalımı büyütebilmek için gerçekten desteğinize ihtiyacım var. Bugün sizlerle arkadaşlar e, böyle sizin beğeneceğinizi umduğum, umut ettiğim bir model çalışacağız. Az çok artık takipçilerimin neyi izleyip neyi beğendiğini, neyi daha çok görüntülediğini çözmeye başladım. Ağır modeller biraz daha az görüntüleme alıyor, daha az izlenme alıyor. Fakat bu tür modellerin daha çok beğenildiğini e, çıkardım kendimce, yani takiplenen, takip eden arkadaşlar arasında ve ben de bugün size hitap edeceğini düşündüğüm bu modeli çalışmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle e, açık söylemek gerekirse ben bu çimeni gördüm fakat daha önce hiç çalışmadım arkadaşlar. Çalışınca da emin olun bundan sonra bu çimenle, bu çimen tekniğiyle karşınıza çıkacak pek çok model olabilir. E, modelin anlatımına geçmek istiyorum. Halkaya ihtiyacımız var. Halkalarım, ben kullandığım ipler bunlar. Hemen model anlatımına geçelim. Bir tane motif yapalım arkadaşlar halkamızla beraber. Aslında motifi anlatmaya da gerek yok ama o kadar basit bir motif ki. Şöyle halkamızla sabitledim ipimi. Bu halkamızın üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar halkamızın üstüne dolup kapanana kadar sekiz zincir çekiyoruz. Bu şekilde iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sabitliyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi, sekiz. Açıkçası bu tür modeller yapmak benim için de iyi oluyor. Son günlerde çok zorladım galiba. Parmağım çok kötüydü. Orası yer yaptı birazcık. Biraz bu tür modeller çalışmak istedim.
Fıstıktı, tunustu, sık iğneydi derken sık iğneye batmak yapıyor daha çok, fıstık değil de sık iğneye batmaktan oluyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar böyle bu şekilde ben tamamlayıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde halkamın üzeri doldu. Hatta bir tane daha iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane daha yapıp aradaki o milim farkı da kapatmak istiyorum. Halka görünmesin. Sıkıladım ve kestim. Arkadaşlar bu şekilde motiflerimiz. Motiflerimiz emin olun bizi yormayacak. Birazcık uğraştıran ama o da birazcık, çok değil, uğraştıran çimen, çimeni olacak. Onun dışında çok güzel, çok cici bir model oldu arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim ben. üç tane, hatta ben başlangıç olduğu için dört tane koymuşum da. Buradan devam edeceğiz. Bakın. Bunun yeşilini bitirdikten sonra bir, iki, üç, dördüncüye bağlamışız. Ben şu anda üç yapmışım. Siz de arkadaşlar üç tane yapacaksınız. Çiçeğinizi bağlayacaksınız. Tabii ki bu modelin e, tekniğinde ilk önce motifleri dökmek var. İlk önce motifler, sonrasında çimenini giderken böyle bu şekilde yapıp bitireceksiniz yazmayı. Çok seviyorum böyle yazmaları çünkü tek seferde bitiyor. Sonrasında işte pıtırcık, kiprik çekme bir şeyler yok. Şimdi arkadaşlar evet, buraya bir sonrakine aynı şekilde battım. Bir zincir çektim. Sırada pembemiz var. Pembemi aldım. Ben şaşırmamak adına ben bu üstünü saymadım arkadaşlar. Ama şaşırmamak adına buradan bir, iki, üç, dördüncü zincirime battım. Diğerlerini de o şekilde yaptım. Dördüncü zincirime battım. Sıkıladım. Döndüm. Aynı tepesine şey yapmış gibi, beş zincir çekmiş gibi bir zincirle geri yuvama döndüm. Bir zincir çektim. Buralara çekiyorum da arkadaşlar, ben aralara çekmiyorum ya. Benim elim gevşek zaten. Çektim. Bakın bunu buraya tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir sabitledim. Üstüne aldım. Bir sonraki tığ battıya bir defa aldım üstüne. bir, iki de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir.
İlmeğim çıktı, özür dilerim. Hemen araya sabitledim. Üstüne aldım bir defa. bir, iki, üçte çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen tepesine sabitledim. Arkadaşlar bakın araya çekmiyorum ama arası gayet iyi oluyor. Benim elim gevşek, zincir çektiğimde daha ayrık marullu gibi oluyor. Ben o yüzden hep bu teknikle yapıyorum. Böyle yapıyorum yani. Burada da aynı şekilde. Ee, şimdi bakın bunu tutturduktan sonra bir, iki, üç tane yapmışım. Dördüncüye geç, geçiş yaptık. Dediğim gibi ben de bu çimen tekniğini ilk yaptım arkadaşlar. Başında da söyledim. Şimdi burada bir zincir çekiyorum dedim ya, o aralara çekmiyorum ama buraya çekiyorum çünkü model kuracağız buraya. Bakın dördüncü. Burada da belli olsun, hani şu yaktığım yer var ya, yaktığım yerden belli olsun diye. Çünkü oradan bağlıyorum ben. on, on bir tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir zincirimi çektim. Şöyle yazmamın tersiyle motifimin tersi birbirine bakıyor. Şu aradan yaktığım yer belli zaten. Hani bitiş başlangıç yeri. Oradan şurada ipim takıldı. Arkadaşlar şurayı tekrar almam gerekiyor. Özür dilerim. Şuradan battım. Burayı ben iki defa battım. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın iki defa batınca daha dolgun durdu. Tek defada bir tel tutuyordu. Öyle içime sinmedi. Hem daha hoş göründü. İki defa battım. Bir zincir. on bir zincirimin üstüne sık iğne yaptım. Bir tane daha sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Üstüne bir defa aldım. bir, iki de çıktım. üç, dört, beş zincir tepesine. Hemen araya bağladım beş zincirimi. bir, iki, üç, dört, beşinciyi köprü zincirime bağladım. Bakın bu şekilde bir tane boş sık iğne yapıyorum araya. Üstüne hemen bir, iki, üç zincir aynı şekilde bir, iki de çıkıyorum. iki, üç, dört, beş, beş zincir tepeye bağladım. Biraz ip sarmam gerek. üç, dört, beşinciyi köprü zincirime bağladım. Bakın iki oldu. Bir boş sık iğne yapıyoruz arada. Üstüne bir zincir, iki, üç zincir. Boş sık iğnemizin üstüne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir bağladım. bir, iki, üç, dört, beşinciyi köprü zincirime bağladım. Tekrar sonuncusu dört tane olacak bu. bir, iki, üç, üstüne bir defa aldım. bir, çıktım ikide, üç, dört, beş zincir, üç, dört, beşincisini köprü zincirime bağladım. Altıncısını da bu aradan arkadaşlar şöyle battım ve tamamladık. Bu araya bir zincir, üstüne bir defa aldım. bir, iki, üç. Bu şekilde modelimizi anlattık arkadaşlar. Arayı da dediğim gibi istediğiniz kadar ara koyarsınız ama ben bu arayı çok uygun buluyorum. Bu yaptığım ara bence çok güzel oldu.
Arkadaşlar hiç sıkıcı bir model değil, biliyor musunuz? Hani belki de işte bu yapıp da böyle tek seferde işte e, hepsi işte yeşili ve o basit model motiflerle e, hemen bitiyor. Belki o yüzden hiç sıkıcı bir model değil. Biliyorsunuz ki işlediğiniz, ördüğünüz kenardan sonrası yok yani, kalıyor iki kenar, üç kenar diye hesap yapabilirsiniz. Bence çok zevkli ve çok güzel bir model. Şurayı tekrar söylemek istiyorum. Bakın, bu çimeni bitirdikten sonra bir, iki, üç, dördüncüye. Ben üçüncüdeyim. Böyle bu şekilde hemen şur, şuradan bakın, saydım, burası belli oluyor dedim ya. bir, iki, üç, dördüncüye, şuraya, buraya bağlıyorum. Böyle bu şekilde dönüp bir zincirimi sabitliyorum. Ondan sonra yine üç zincir koyuyoruz. Oraya kadar yapmak istiyorum arkadaşlar. üç, beş. Her ikisinin arasında da üç tane. Dördüncüde model başlıyoruz. on, on bir zincirimi çektim. Buradan bağladım. Orasını da arkadaşlar biliyorsunuz zaten. Şöyle ben ipimi uzatarak sizlere modelimi sunmak istiyorum. Tekrar şunu beraber çalıştık arkadaşlar. Şu pembeyi beraber çalıştık. Çok güzel, çok cici bir model oldu. Beğeneceğinizi umut ediyorum. Yani sizlere hitap edeceğini umut ediyorum.
Modelimin anlatımı bu şekilde arkadaşlar. Dilerim beğendiniz. Dilerim sizler de yapmaya karar verirsiniz. Beğendiyseniz beğenilerinizi lütfen esirgemeyin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.